Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve al ve ashabına senin razı olacağın ve onun layık ve müstahak olduğu bir rahmetle salat ve selam et. Amin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına ezelden ebede kadar ilmi ilahideki mevcudatın adedince salat ve selam et. Bize ve dinimize selamet ver. Amin. Allah'ım, benim ve benden evvelki peygamberlerin sözleri içinde en faziletlisi La ilahe illallah'tır buyuran zata ve al ve ashabına salat ve selam et. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve onun al ve ashabına senin rızana ve onun hakkının ödenmesine vesile olacak bir salat ve selam eyle. Amin. Allah'ım, şükredenlerin ve hamd edenlerin efendisi olan Efendimiz Muhammed'e ve bütün al ve ashabına salat ve selam et. Allah'ım, bizi şükredenlerden eyle. Amin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve al ve ashabına senin razı olacağın ve onun layık ve müstahak olduğu bir rahmetle ve pek kesretli bir selametle salat ve selam et. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.